Merhaba, kızımın bavul hazırlığını yapıyoruz. Yurda gidiyor. İlk önce hepinize hoş geldiniz. Kızım yurda gittiği için ona bavul hazırlıyorum. Yurtta ne lazım ona, ne lazım değil. Hem böyle koyduk, hem lazım olanları, olmayanları ayıracağız. Bütün her şeysini böyle karışık koydum. Katlıya katlıya koyacağız buna. İlk önce böyle bir battaniye aldım ona. Böyle üşürse bir şey olsa, böyle çok büyük değil.
TV battaniyesi.
Şöyle gösteriyorum böyle kendine sarmak için. Öyle bir tane aldım ona. Artık sıcak orası ama duruma göre yine yanında bulunsun istedim. Bu şekilde böyle bavulun tek tarafına koyuyorum. Sonra bu şekil bir havlu aldım ona. Büyük Özlem. Bir göstereyim sana. Bu büyüklükte.
Tutayım.
Bornoz istemedi. Dedi anne bornoz olmasın dedi. Büyük bir havlu olsun dedi. Bu şekil bir havlu aldım kızıma. İşte. Bunu da böyle bir katlayalım. Havlusu
Alalım evresini.
koyuyoruz. İçine şey. Evet, ihtiyaçlarını bu şekilde hem de ayarlayacağız Özlem. Hem de şey yapalım. Evet, bir tane kullandı. Yeni bir nevresim takımı almadım. Kullandığı nevresim takımlarından bir tane koydum. Kendisi gelip her hafta sonu getirip değişim yapacağım ona nevresimde. Şu anlık bunu koydum. Evet.
Aa.
Şimdi ilk önce Özlem yardımcı ol bana. Bütün aşortmanlarını böyle aşortmanlar koyuyorum ona. Bir tane daha aşortmanı var. Yine bu şekil. Özlem sen katlıyorsun ama ben daha düzene göre ayarlıyorum onları. Aşortmanları böyle bir kapşon koyuyorum ona. Kıyafet koyuyorum. Cumartesi kursuna da kalacak olduğu için sivil de giymesi gerekiyor kurslarında.
Bir tane pantolon.
Bir tane pantolonu var. Hem de şuralarını ayıralım mı Emine? Etiketlerini çıkarıyorum Emine. Şöyle. Böyle siyah bir pantolonu. Bir tane taytı var. Bu şekil gösteriyorum. Taytı.
Şöyle bir koyum yapıyorum ona.
Bir tane olur.
Bir tane hırka tarzı poloru var.
Tamam dur.
Ve onu da malzemesini çıkarıyorum. Şeylerini, etiketlerini söküyorum. Kimisini yeni aldık ona. Kimisi kullandığı eşyalardan. Bu şekilde polorunu da koyuyorum. Bunu alacağım Emine. Bir göstereyim. Evet, böyle bir yazlık yine yağmurluk tarzı var. Bunu da almak istiyor. Duruma göre geri getirecek. Evet, onu böyle siyah bir hırkası daha var. Onu da böyle bu şekilde yerleştirme yapıyoruz. Evet. Böyle bir sivi daha var. Onlar. Bakalım şuralarda. Burada bir tane daha sividi var. Onu da ekliyoruz. Evet, bir tane daha eşortman altı var. Bu şekil koyuyorum onu. Bir tane alttan pijaması. 2-3 tane tişört koyuyorum ona. Evet, burada yine tişörtleri var. Evet. Bu da tişörtlerini koyuyoruz. Bu da atletleri var yine, onları da koyuyorum.
Bu da bir tane
Bunu vermiyorum sana Emine. Bunlar atlet tarzı şeylerini böyle koyum yapıyorum böyle. Bir tane yine taytı.
Gece yatmak için bir tane salaş bir tişört.
Salaş bir tişörtü var. Yine onu da koyuyorum. Serin serin yatar, sıcak olur. Bunlar okul kıyafetleri. Yine bir tişört tarzı. Kısa tişörtleri. Pantolonunu götürüyor musun Emine?
Evet.
Evet. Buraya koyduk. Bu şekil. Yine Böyle bu tarz şeyler. Yine atıyorum. Sivitler, tişörtler bu bölüm. Şu okul kıyafetimi onları beraber koyarız. Bu atleti de koyalım böyle. Şu bondulların gelecek mi Emine? Hangiler gelecek? Karar ver.
Şu gelecek.
Bu mu?
Evet, başka. Bir de en alttaki.
Bir de bu mu?
Evet.
Tamam. Bunlar burada kalanlar değil mi? Evet, şu aşortmanı da koyalım yine, dursun seninle.
Pijama.
Evet. Bavul bayağı bir doldu. İnşallah kapatabiliriz. Daha da çok eşyası var. Şu okul malzemeleri. Bunlar onun okul malzemeleri.
Şurada da tişört var.
Okul malzemelerini de koyalım.
Şurada birkaç tane yine tişört var.
O tişörtleri de koyuyoruz Özlem. Size. O ne? Onu alıyor musun? Ha?
Bilmem. Almayayım. Alayım mı?
Sen bilirsin. İhtiyaç duyarsan duyacağım mı? Burada giymeye de kalsın. Eskilerini hep giymeye bırakın. O da okul sividi. Okul malzemelerini de böyle üstten koyayım. O gidip yerleştireceğiz yarın.
Burası kapanmaz.
Yarın <laughs> bunlar gelmeyecek olanlar. Şimdi bunda iç çamaşırları var. Şunu şu tarafa bir kaydıralım. Tersine bir o evi diğer tarafa kapanıyor.
Anne bu kapanmaz bu arada.
Evet, şöyle bavulu bir çevirdik. Kitap, defter.
Onlar çantam.
İç çamaşırlarını koymak için böyle bir kap aldım. Bir sele gibi bir şey. Dolaba yerleştirirken yurttaki dolabına rahatlık olsun ona diye böyle koyuyorum. Bir de askılıklar veriyorum ona böyle. 5 tane. Duruma göre yine alır. Böyle askılıklarını da koydum. Şimdi Özlem şunları da sen.
İki tane terliğini de koy.
2 tane terlik aldık ona. Yurt odasında bir de yurt dışı kullansın diye böyle terlikler aldım ona. Kullanması için. Bir tane çöp kutusu. Bu şekilde küçük masasının üstüne.
Asma kilitleri onun içine koyalım.
Evet anne. Asma kilidi. Bir iki tane mi asma kilidim var?
3 tane vardı.
Tamam, diğerini de bulunca ne koyabiliriz?
Evet. İki tane, üç tane aldık ama iki tane asma kilidi var.
Neyse onu koyarız.
Onları da çöp kutusunun içine koyup şöyle. Evet. Mendilleri, peçeteleri.
Hem cep mendili hem lavabo mendili hem ıslak mendil.
Evet. Evet, tuvalet kağıdı da.
Alttan da koyacağız tuvalet kağıdı.
Tuvalet kağıdı da yine bir iki tane vereceğim ona. Böyle iki tane sünger. Dur.
Bu.
Evet, iki tane de şeylerimizin yanına tuvalet kağıdı koyuyoruz. Şöyle. Belki vardır yurtta ama belki yoktur. O kadar bilmediğimiz için biz her şeyi alıyoruz. Böyle iki tane masasının üzerinde temizlemek için veya da lazım olur diye koyuyorum. Saç kurutma makinesini koyuyorum. Böyle dursun.
Madara.
Madarası suluk yani. Bunu da böyle yerleştirelim.
Kırılmasınlar.
Kırılmaz anneciğim. Evet. Bunlar bunun içine sığmaz mı? Bir tane tuş jeli aldı. Bir tane şampuanını aldı.
Üçü bir arada.
Üçü bir aradaymış. Onları alışveriş yaparken aldık. Bunların kapakları açılır mı acaba Emine?
Poşete koysam.
Sıkıştığı zaman patlama yapar mı? Poşete koyup da öyle koysak içine diyorum. Bunları daha sonra yerleştireceğim. Kişisel şeyleri var yine burada. Eşyaları. Onları söylemesem de olur. Böyle bir kemerini alıyor. Sabunluk. İçinde sabunu da var. Hazırladık. Koyduk içine. Böyle bildiğimiz Hacı Şakir. Bakın Hacı Şakir koydum <laughs> içine. Diyor bana anne Hacı Şakir mi koydun? Evet.
Diş fırçası kutusu.
Diş fırçalığını. Evet bu şekilde.
Bunu açıp koyacağım.
Böyle içine koyalım. İçinde dursun. Koyduk.
Macun kutulu.
Evet. Özlem Hanım'da aynası var. Ayna olmazsa olmazımız biliyorsunuz.
Çoraplarını da koy.
Evet, aynamızı da koyduk ve
Şimdi bu
çorap yine ilave edeceğim. Alttan çekmeceden almadım. Alt katta çorapları. Şu an böyle birkaç tane çorabını şöyle bir kıyıya koyuyorum.
Şimdi kişisel eşyalarında
Ve Özlem sırası.
Lif.
lif, tarak, deodorant, nemlendirici, tırnak makası, deodorantı yine, takısı, Tokası. Yine
Vücut spreyi gibi bir şey.
yani bakım ürünü. Gene ekstradan diş macunu, diş fırçası, ojesi, cımbızı, takıları yine, ojesi sili, ekstradan lastikleri, ojesi, saç bandı, yine ojelerim farklı çeşitlerde.
İnce lastik.
Bir de makyaj ürünleri var. Böyle tokası yine. Gene takısı var. Bir kızın olmayacak
Evet. Her şeyi içinde.
şeyleri var yani, bakım ürünleri.
Hayır. Öceleri niye alıyorsun Emine? Onları anlamadım. <laughs>
O şimdi ara ara canı sıkılırsa, canı da okulda sıkılmaz, ders çalışacak ama kendine de bakım yapması güzel bir şey.
Evet. Değil mi? Bence ders çalışsın.
Tabii ki ders çalışması da yani Emine gibi bir öğrenciye ders çalış denmez yani.
Evet.
Çünkü o kendi sorumluluklarını bilen bir çocuk.
Evet, değil mi?
Bunu şuraya koy.
Ama kişisel ürünlerinin olduğu bir kap burası.
Evet.
Kutu. Onu da Nurcan güzelce bavuluna yerleştir.
Bence bunu şunlardan önce koymalıydın. Yani askılar falan da.
Şöyle ayarlayayım ben bunu tak şimdi. Ben şimdi ayarlama çantasını da sen şey yap Özlem.
Bunlar cüzdanı var.
Senin anne.
Çantasında da
Cüzdanı.
cüzdanı, nüfus cüzdanı hepsi bulunmaktadır.
Çantası, küçük çantası o burada. Defter kalemlerini tanıtmıştır. Şunlar ne yapsak Emine?
Ama bir öğrencinin hemen hemen hayır dökülme
Bunlar dökülme yapar mı Emine?
Hiç bilmiyorum.
yap.
Sıkıştıracağız ya.
Şunu kapatsana.
Böyle. Şunlar.
Bence o makası da ver bana.
Makas olması lazım.
Makas da olması gereken ürünler arasında.
Kalemlikte yok mu bir tane daha ön tarafta olması lazım.
Emine orada poşet var mı? Şunları yine bir poşete geçirmek istedim. Onu ver bana. Orada lazım olabilir sana yine büyük bir poşet. Şampuanlarını koyalım. Yine bakarsın sıkıştırma esnasında patlama yapar. Şey olur. Yine o şekilde dursunlar.
Şu araya yerleştir.
Hepsi arada dursunlar.
Şunları da koysana bunu.
Nasıl?
Bunları da koy.
Koyacağım mı çantana?
Ha? Koymayayım mı?
Çantan dursun. Gideceksin ya yarın.
Çantanda sen.
Tamam o zaman.
Tamam.
Kalemliği koy.
Kalemliğini koyalım. Defterlerinden koyum yapalım mı?
Onları çantama koyarım.
Tamam.
Okul çantama.
Evet. Şöyle bir kapatalım onu şimdi. İnşallah bir eksiğimiz şu an yok. Eksiğimiz var tabii ki. Ama şu anlık kapatalım.
Kapanmayacak.
Kapanmıyor.
Emine gece yatarken de rahat uyuyamadığı için
Ay. <laughs>
ayıcığını koymuş bulunmaktayız.
Hayır, Elif'i ben veririm onun yanına Elif'e. <laughs> Şu an gidecek olduğunu bildikleri için diğer kızlar, kardeşleri girip yanına yatıyorlar. <laughs> Evet.
Şimdi bavul.
Evet, bu şekilde kapadık.
Bakalım Emine'nin bavulu kapanacak mı?
Kim yerlerini kızım, atma yerlerini şey yapacak.
Hı.
Tamam. Şunu şuradan aslında şey desek ki.
Aha, kapandı.
Kapandı mı?
Bunlar fazlalı gibi Emine, onları çıkar.
Evet, kızımın bavulunu da hazırladık. Yarın Emine yatılıya. Emine bay bay. Ve videolarımı
Bütün Nurcan Koç'un kanalına abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bütün öğrencilerimize, yatılı kalan öğrencilere de Allah zihin açıklığı versin. Yeni yıl bütün öğrencilere hayırlı olsun.
diğer videolarımda görüşmek üzere. Görüşürüz.